Bayağı bir şanslıyız arkadaşlar. Bir BMW, bir Mercedes, bir Porsche. Selamlar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün BİM'den, Toy Shop'tan avladığım araçları paylaşacağım sizlerle ve biraz ortalığı toparlayacağız. Hemen göstereyim. Ortalık biraz dağınık. Bir sürü araç geldi. Bu sıra bayağı bir yoğunluğumuz vardı arkadaşlar. Hiç fırsat bulamadık. Burası komple premium. Yeni gelen araçlarımız var. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Burada bir sürü araba geldi. Sadece açtım arabaları kontrol amaçlı ama inceleme fırsatım olmadı. Şunu aldım. Avatar filminden bir helikopter. Böyle kanatları dönüyor. Uzun zamandır aradığım bir helikopterdi. Açıkçası Mint diye aldım ama zannediyorum satan arkadaş Mint'in ne olduğunu bilmiyordu. Her yerde boya döküntüsü, boya kalkması falan vardı. Şikayet için söylemiyorum ama satarken insanların dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, gördüğünüz yer burası. Burayı da yapacağız birkaç güne kadar. Bugün gelelim yeni arabalarımıza. Yine BİM'den, Matchbox'tan. BİM'de biliyorsunuz Matchbox'lar satılıyordu. Fiyatları da çok güzeldi. Açmaya geçelim. Bazıları yazmış arkadaşlar. Bunun amacı ne? Gerçekten değişik. Hani yorumlamak gerekirse bir koleksiyon. Evet, gerçekten bir koleksiyon yapıyoruz. Yıllarımızı vermişiz. Bu odaya girdiğim zaman ne kadar sıkıntım varsa samimi konuşuyorum onu. Gerçekten çok rahatlıyorum. Çok böyle kendimi iyi hissediyorum. Çünkü farklı farklı araçlar farklı zamanlarda ve gerçekten büyük emek vererek aldığım arabalar aklıma geliyor. Çok da mutlu oluyorum. Cevabı yok. Koleksiyoner olmak farklı bir duygu.
Nasıl tesbih, kuş falan besliyorsanız, onların koleksiyonunu yapıyorsanız daha öyle bir keyif diyelim. Biraz zorlu bir keyif. Maddi olarak zorluyor, manevi olarak da zorluyor. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İmkan dahilinde biz de yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Vallahi 6 tane denk geldi. <laughs> 2 tanesini götürdüm. Yalan yok. Bunu da custom yapacağım. Şimdi malum Women of Fest arkadaşlar bu araçlar. Tekerlekleri değiştirelim hemen. Çok eğlenceli oluyor lastik değişimi. Siz de seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Hemen altını açıp geliyorum. Evet dostlar, Mint diye birkaç tane araç aldım ama gerçekten üzüldüm. Her zaman istediğiniz sonuç olmuyor. Mesela bu Supra'yı aldık ama Mint değil. Tabii bizim ojelerimiz de var. Ojelerini de yapıyorum da uzun zamandır kullanmadığımız için birazcık kurumuş. Hemen ojeyle şu kısmını bakın, tekerin üstünde ufak bir boya atması var. Mint diye aldım bunu. Şimdi Mint nedir? Kutudan çıkarttığınız gibi sapasağlam, boyası zede görmemiş, tekerleklerinde herhangi bir sorun olmayan, siz aracı nasıl çıkarttıysanız çok hafif bir rutuş yaptık. Harika olmadı tabii. Sebebi ojenin biraz tarihinin geçmiş olması. Aslında 2025 yazıyor ama demek ki durdukça bunlar bozuluyor. Çok fazla kullanılan bir yöntem değil. Beyaz renkte olmadığı için. Evet, Supra'mızın bu tekerinde böyle bir griye boyadım, acaba nasıl olur diye. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Teker renk değişimini yaparız. Hızlı bir şekilde açtık. Tekerleklerini çıkardık. Bunu soranlar oluyor arkadaşlar. Telefon açma aparatı çeşitli telefoncularda bulabilirsiniz. Bayağı işe yaradığını söylemek gerek. Hemen güzel bir gri renk kauçuk teker takıyoruz. Aslında şu sarıyı da düşünmüyor değilim. Sarı da hoşuma gitti. Yani hatta sarı sanki daha iyi olacak gibi. Bu mu olsun? İkisi de güzel. Şu mu daha iyi?
Hayır.
Şu mu daha iyi? Gerçek mi? Siyah sevmiyorum.
Ya ben de siyah, bu daha baksan daha şık duruyor. Lütfen.
Orijinalle bu yakın. Evet bakalım. Önce bir sarıya bakalım. Sonra bir griye bakalım. Kızım da diyor ki baba diyor siyah kırmızıyı tak diyor. Ya da çift renk olsun değil mi arkadaşlar? <laughs> O da olabilir. Vallahi böyle de güzel oldu. Bu sıra moda zaten. İkisi de hoş oldu. Ben ikisini de beğendim. Bu böyle kalsın, değişik olsun. Nasıl sizce? Bence de güzel. Jantlarını bu şekilde yaptık. Tamam, sarıya karar kıldık arkadaşlar. Gerçekten sarı hoş bir ambiyans yakalamış olduk arabada. Bakın oldukça şahane. Women of Fest. 6 tane bulduk ya mağazada. 6 tane. İkisini dediğim gibi iyi denk geldik arkadaşlar. Yine Mint diye sağ olsun <laughs> satıcının belki dikkatinden kaçmıştır diye düşünüyorum ama böyle Mint olmaz. Bu aracı da çok severim. Avatar filmini birkaç defa izlemiş biri olarak çok sevdiğim bir hava aracı. Bu kısımlar hareketli. Mint diye o fiyatı aldım açıkçası. Ama her yerinde bir boya atığı mevcutmuş arkadaşlar. Neyse, bu da bize ders olsun. Artık daha dikkatli davranırız. BİM'den bulduklarımız arkadaşlar, her yerde M5 vardı. Sadece istediklerimden G-Wagon'u bulamadım arkadaşlar. G-Wagon'da belki İlçelerden çıkartabiliriz yakın zamanda. Matchbox BMW M5 Police çok güzel. Stop detayı yok. Bakalım far detayı yapmışlar. Stop detayı yok. Polizei, Alman polisi, otoban polisidir diye tahmin ediyorum. Gerçekten çok hoş bir araba. Plakalar var. Arkada herhangi bir detay çalışması yok arkadaşlar. Buna kendimiz müdahale edeceğiz. Hazır kalemimiz varken hemen böyle deniyorum arkadaşlar. Çok da hoşuma gidiyor. Renklerini değiştirmesi bana keyif veriyor. Bir bakıyorum, bir fikir edinmiş oluyorum. Hemen şöyle bir tanesini değiştirelim. Hoşuma giderse hepsini değiştiriyorum. Hoşuma gitmezse tekrar silebiliyorum. Eğer kısa sürede silerseniz bu kalem hemen çıkıyor. Herhangi bir iz de bırakmıyor. O yönden kullanması da keyifli. Hemen deniyoruz. Bakın hemen bu gri rengi, diğer de siyah rengi. Jantlar açılı olduğu için tam ışığa denk getirmek gerekiyor. Bence güzel. Siyah da güzel, gri de güzel. Yani bunda siyah biraz daha gösteriyor gibi. Normalde griyi sevmeme rağmen bunda sanki siyah biraz daha iyi gibi. Evet, diğer aracımız buydu. Bir Mercedes'imiz var. Mercedes W123 vagon. Yine bunun kısa kartı vardı arkadaşlar. Kısa kartını da edindiğimiz için, daha önce tanıttığımız için bunu açmıyoruz. Serinin en güzel arabası BİM'lerden çıkan. Bundan bir tane denk geldik arkadaşlar. Porsche 911 GT3 gerçekten güzel ama detay yok. Arka stop detayı yok. Ön far detayı yok. Hiçbir detay yok. Sadece kenarında güzel bir dekal var arkadaşlar. Boydan boya giden. Orada da MBX yazıyor. Detaysız, onun için açmayacağım. Buna da tepkimiz olsun. Diğer bir aracımız Volkswagen Golf. Siyah bir araç. Model arabalarda siyah rengi çok fazla sevmiyorum. Bunu açalım. Küçük 64 ölçekte koyu renkler çok fazla tercih ettiğim renkler değil. Ha, gri falan belki o belli ediyor kendini ama siyah hiçbir şekilde kendini belli etmiyor. Güya neşterle açtık. Yırtıldı. Kağıdı kalitesiz. Volkswagen Golf metalik siyah. Gördüğünüz gibi güzel bir far detayı var. Top detayı var arkadaşlar. Matchbox'tan Golf'ümüz böyle. GTI Life. Kutu gibi araba ya. Bu Golf'leri çok seviyorum ya. Bizim kulaklar için nasıl bir arkadaşın Golf'ü vardı. Çok iyi arabaydı. Sattı da. <laughs> Neyse. <laughs> Bim'den aldıklarım bunlar da arkadaşlar. Bir nokta hakkında da bilgi vereceğim. Eskilerden bir Boulevard arabası Toyzz Shop'ta 149 TL'ye satılıyor. Bilginiz olsun. Volkswagen Caddy ve yine Boulevard serisinden Dodge Van 149 TL'den satışta arkadaşlar. Belki alamadıysanız değerlendirirseniz. Dodge Van özellikle benim hoşuma giden modellerden bir tanesi. D&R'dan birkaç araç bulduk. Yine bir Volkswagen ID Buzz. Daha önce sarısı vardı. Bu turuncu rengini açıkçası ben daha çok beğendim. Göz alıcı olmuş. Gerçekten çok beğendim onu da. Formula E Gen 3. Bakıyoruz detaylara. Hot Wheels çok fazla Formula 1 aracı çıkarmıyor. Formula ile alakalı çok fazla araç çıkarmıyor arkadaşlar. Onun için bulduğunuz zaman almakta fayda var. Ne oldu?
Şey diyeyim mi? Abone olmayı unutmayın diyeyim gideyim mi?
<laughs> Duydunuz, abone olmayı unutmayın. Burada kızım <laughs> beni izliyordu. Abone olmayı unutmayın diyor. <laughs> Kendisinde selamlar var. Çok da teşekkür ediyoruz kızım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İstediğim bir model. Cadillac Project GTB Hypercar. Çok iyi ya. Bir bakıyoruz ufaktan şöyle. Oo, çok iyiymiş. Cidden iyiymiş rengi. Biliyorsunuz bunlar 300 kilometrelerin üzerine rahat bir şekilde çıkabilen araçlar. Bir diğer aracımız Ford Performance Pervan. Bunun hızlanmasını kesinlikle izleyin. 2000 beygir gücünde ve Formula 1 aracını rahatlıkla geçebiliyor. İleriki hızlarda çok daha hızlı bir araba. Bunun bir drag yarışı var. Kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi isterim arkadaşlar. Ve bir diğer aracımız 67 model Type 49. Jantlar buna uyum sağlamış. Detay oldukça hoşuma gitti. Klasik İngiliz yeşili, Lotus yeşili arkadaşlar. Bir tane Mini GT olmadan olmaz. Hemen bir Mini GT açalım. Diecast Turkey'den indirimden aldık arkadaşlar. Mini GT deyince gerçekten insan bir hoş alıyor. Çok iyi ya. Vallahi çok beğendim gerçekten. Lastiklerdeki Michelin yazısı güzel bir mavi. Mini GT'yi seviyoruz. Allah koleksiyonumuzdan eksik etmesin. Jantlar çok gerçekçi ve son aracımız Acura. Konica Minolta Acura. Çok güzel be. Harika gerçekten. Takdir ediyoruz Mini GT. Fiyat performans olarak iyi bir üretici oldu. Hayatımıza girdi. İyi ki de böyle oldu derken bakın sağda bir hata gördüm. Bir rüzgar paneli yan yapılmış. Sevgili Mini GT. Şunu şöyle düzeltmeye çalışsak belki de kırılacak mı? Haydi. Haydi. Çek. Çek dostum. Çek dostum. Az daha çek. Az daha. Biraz daha iyi oldu. Evet. Birazcık düzelttik sanki. Çok fazla da eğim vermek istemiyorum kırılır diye. Hatta şurayı biraz açıyı artıralım. Böyle daha simetrik oldu. Yapacak bir şey yok. Mini GT'den böyle ufak tefek hatalara alışkınız. Genelde ayna çıkmadığı oluyor. Bugünkü arabalarımız da böyleydi sevgili dostlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sarı çok iyi oldu usta. Bak ben sana söyleyeyim. Çok çok güzel oldu. Altın rengi pembeye yakıştı. Değil mi? Eskisinden güzel. Kesinlikle. <laughs> Çok iyi ya vallahi.